Evet arkadaşlar, şimdi kim yemek yemek istiyormuş? Bakalım, şuna verdik. Şu şuna verdik. Şu şuna verdik. Şu şuna verdik. Yanlışmış. Şimdiki size çözeceğim tek şey. Şimdi çözüyorum. Güzel. Bunu da yapamadık. İşte böyle yanlışı yapamadık arkadaşlar. Beğeni yapmayı ve abone olmayı <laughs> devam edin. Şimdi yine de yapıyoruz. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Haydi bakalım arkadaşlar. Bu sefer güzel yapalım. TikTok'ta paylaşmadığım şeyleri bu YouTube'da paylaşıyorum ki sır insanlar TikTok'ta çözemiyorlar. Beğeni topluyorlar. Abone olmak istiyorlar. Ama ben para için değil. Ben sadece yeni nesildeki gençlere örnek olmak için yapıyorum. Şimdiki beni iyi dinleyin. Hadi yapıyoruz. Yaptık. Buna verdik. Nodo'yu bunu bu yedi. Bu da yedi. Şu yaya da bu yedi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda yaptık işte. Gençler, siz de TikTok'ta böyle şeylere rastlandığınız zaman her zaman diyorum ki kendiniz yapın. Yapmaya da devam edin. Çünkü ben yaptıkça bazı insanlar çözemiyor. Ben yapıyorum. Ben çözüyorum. İşte siz de yapın. Siz de örnek olun. Zekanızı kullanın. Size zeka bilgini veriyorum. Size çok güzel bilgi bir örneklerle veriyorum. Gençlere de burada sesleniyorum. Abone olun. Zil butonuna basın. Ve devamı like atın. Yorumlar yapın. Paylaşabilirsiniz. Ön plana çıkalım ki hadi arkadaşlar, yeni nesillere, gençlerimize örnek olalım. Hadi arkadaşlar, devamı yapalım. Gençler de öğrensinler. Çocuklar da öğrensinler. Onlar da izlesinler. Hadi yapalım arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın şurada. Abone olmayı aşağıda unutmayın. Zil butonunu basmayı unutmayın. Ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Devamı geliyor arkadaşlar. Her zaman diyorum size. Yapmaya devam. Her zaman paylaşacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize